A bir doğal sayı olmak üzere bir kenarı A olan karenin alanı kaç olabilir? A 1 olursa 1 çarpı 1'den alanı 1 olabilir. A 2 olursa 2 çarpı 2'den alanı 4 olabilir. Bu şekilde A sayısına ne verirsek kendisiyle çarptığımızda karenin alanı çıkacaktır. Peki karenin alanı 32 olabilir mi? Ya da karenin alanı 63 olabilir mi? İşte 1, 4, 9, 16 gibi pozitif bir tam sayının karesi olan, yani aynı iki pozitif tam sayının çarpımına eşit olan tam sayılara tam kare pozitif sayılar denir.